Bu milleti hafife alıyorlar. Halkı hafife alıyorlar. Bu millet Pir Sultan Abdal, Karacaoğlan, Nazım Hikmet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün halkıdır. Bir kağıt parçasına mı baş eğeceğiz biz? İşte dosyalar. Açalım. Birinci klasör. Olabilir. Bomboş. Açalım. İkincisi, bildiğim kadarıyla. Bakalım. Üçüncüsü. Neymiş? Çok önemli. Duydum. Duydum. Bakalım. Dördüncüsü. Hatırladığım kadarıyla. Bakalım. Beşincisi. Öğrendiğim, öğrendiğim kadarıyla. Bununla mı parti kapatacaksın sen Türkiye'nin birinci partisini? Haddini bileceksin. Milyonlar bu partinin arkasında, milyonların umudu Cumhuriyet Halk Partisi, ona darbe yapılmasına asla izin vermeyiz. Bu bir muhtıradır. Bu bir iddianame değildir. O yüzden tüm milleti partimize, irademize, demokrasiye, oy verdiğimiz sandığa sahip çıkmaya davet ediyoruz.